Selamünaleyküm gençler. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda kim var sizce? Dın. Dın. Yahya var bugün yanımda. Ne yapıyorsun Yahya? İyi misin?
İyiyim.
Evet. Şimdi hemen ben Colt aldım. Yahya da Bull aldı. Çift hesaplaşma oynuyoruz. Hemen
Arkadaşlar bir de Brawl Stars oynuyoruz.
Evet. Zaten anlamışsınızdır.
Ay. Ayrıldık.
Ayrıldık.
Evet.
Evet, devam ediyoruz. Ya hazır ver. Hazırımızı verdik ve oyunumuza başladık. Arkadaşlar bu arada benim TikTok ve Instagram hesabımı takip edin. Adı Talha Biber. Takip ederseniz mutlu olurum. Orada da güzel paylaşımlar yapıyorum. Ya koş adamı. İlk önce yük alacağız. O yükü al. Kıralım o yükü aynen.
Aldım.
Şimdi gel şu Poco'yu bir öldüreyim ben.
Aynen.
Arkada sen öldün.
Öldürüyor. Frank beni.
Rico yürü git. Yürü git. Ya yok. Ha, tamam. Kaç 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 kaç. 13 saniye dayanabilir misin?
Dayanamam.
10 saniye. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Doğdum.
Aha.
Allahu Ekber. Türkler geliyor. Öldüm ben. Ay fena.
Ultimi kaçmak için kullanacaktım da kullanamadım.
Neyse. Önemli değil. Artı 4 aldık. Çıkış yaptık.
Arkadaşlar bu arada ben çok hastayım.
Evet. Her like Yahya'mız için bir şifa. Bir İnşallah iyileşir. Evet Yahya başla. Hemen kır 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 kır. Hadi hemen kır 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 kır.
Abi yine fark var.
Aman başlarım Frank'ine. Yok ederiz oğlum. Frank de kimmiş? Kaç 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 kaç. Kaç.
Abi şey.
Şu El Primo'ya bir pusu kuralım.
Abi.
Efendim?
Sizin. Sen abimi uzaktan uzaktan öldürebilirsin.
Evet.
Ben öyle denedim.
Kaç.
Allah. Dynamite.
Şimdi onlara bir geri dönüş yapacağız. Allah! Aa, öldüm. Kaç. Kaç.
Güzel kaçıyorum ha.
Hı. Şimdi o şey iksiri al.
Aldım. Al aldım.
Öldür öldür öldür. 3, 2, 1 doğdum. Hadi.
Siz kime şakıl yapıyormuş?
Değil mi? Biz Türküz de.
Ya ultimatimden
Bize herkes böyle hareket yapamaz de. Ya kaç. Çok az canım var, sen neyine dalıyorsun?
ucunda kaldı ha demek.
Ah!
Öldüm.
Farkındayım. Karakterlerimizi değiştirelim.
Hem üçüncü oldum hem 3 tane kupa aldım.
Ben Bull alayım. Dur. Ben Bull almayacağım. Ben Nita alacağım. Sen de Bull değil mi? Tamam. Başla.
Nita bu. Nita bu. 1-5. Nita dövüşçü bu.
Evet. Tam doğru şey yaptı. Bu dövüşçü. Nita dövüşçü bu. Güzel. Hadi.
Hem bu şuka hem Nita gücü hem de koşar.
Aynen. Dal Allah, 15 kişiye saldırdım.
Saldırdım. Hiçbir vermedi.
Aa!
Nita ölmek üzere, onun yerine ben ölüyorum.
Ya benim için kendini feda ediyor. <gasps> Abicim ayıp oldu. Aa, ayıp. Ya neyine dalıyorsun?
Diyeceğim yerine bunu öldüreceğim.
Ama öldürsün diye de dalınmaz böyle ölümüne.
<laughs>
Doğdum. Hadi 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 hadi. Allah dal. Allah. Ay fena tost yaptı. Ya kaç.
Kaç? 15 kişiye saldırdım. Bitti bitti vermedim.
Dur şimdi dal deyince dalacağız. O nasıl ölebiliyorsun ya?
<laughs> Adam ultimi attım.
Gaza attığın için olabilir mi?
<laughs>
Ha öl geber. O şey ölseydi ya.
Kaç kaç kaç.
Direkt dal şuna dal. Allah tamam. 10 yüküm var. Yahya'nın da 4 yükü var.
Benim de 10 yüküm olsun ya.
Senin 4 yükün var.
Benim de 10 günüm ya.
Çünkü erken öldün.
Ben şaldırmadan şunu öldürdüm.
Evet.
Ben başka bir çalışan olmaz mı?
Olur.
Kod alayım mesela.
Olur.
Kod alacağım.
Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir büyük kutu, iki küçük kutum var.
Arkadaşlar bir de Hanife abim bazen mega kutu açıyor. Ben açamıyorum.
Evet. Ben arada sırada arkadaşlar benim diğer hesabımda kupa yolundan mega kutular geliyor.
Abi
Onları açıyorum böyle bir güzel. Hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar.
Ama
Buradan Supercell'e sesleniyorum.
Çıkıyor, bazen çıkıyor.
Buradan Supercell'e sesleniyorum.
Bazen çıkıyor.
Evet. Buradan Supercell'e sesleniyorum. Abicim bizi kazıklama. 80 taşa bir mega kutu çok fazla abicim. Zaten hiç bal çıkarmıyorsunuz. Arada sırada tek tük 2 ayda bir karakter çıkıyor mega kutulardan.
Aa!
Lütfen Supercell bu davranışını değiştir. Lütfen azıcık insaflı ol kardeşim.
15 kişiye saldırdım. Bitti bitti Yahya öldü.
Da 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 adamız. Kadın olacak halimiz yok yani. Gelin lan buraya oğlum.
Ga, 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 ga.
Ya ulti at. Allah. Biri gitti. Bir kaldı. Gel lan gel gel. Senden mi korkacağım lan?
15 kişiye saldırdım. Bittim bittim vermedim.
O şarkı öyle değil ama neyse. Evet arkadaşlar tekrar oynadı. Bugün bu maçımızın son. Bu maç son.
Evet.
Arkadaşlar bu arada sen üste git ya. Video fikirleriniz var mı?
Tamam.
Video fikirleriniz varsa yani oynamamı istediğiniz oyunlar varsa ben oynayabilirsem oynayayım. Bu arada abone olup like atın. Yahya'ya daha fazla video gelmesini istiyorsanız bol bol like atın.
Aha abim o.
Öldürürüz Yahya El Primo'da kim ya? Kaç. Kaç kaç kaç. Ultili şeyli. Brawl Stars kanunu 1. Ultili şeyliye dalınmaz.
Brawl Stars 2. Hep Yahya övünür.
Ya saçma saçma şeyler deme abicim.
Gel gel.
Yok ettin. Poco. Ben alırım. Bekle dur, sen neyine dalıyorsun? Sen neyine dalıyorsun sen? Sen neyine dalıyorsun adama? 15 yükümüz oldu. Evet arkadaşlar bugün Brawl Stars oynadık Yahya'yla. Bir çıkalım.
Bu videomuzda burada sonuna geldik.
Evet.
Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazla Brawl Stars gelmesini istiyorsanız like atın. Instagram ve TikTok hesabımı takip edin. İkisinin de adı Talha Biber. Bay bay.